Yapan Esnaf ve Sanatkarlar Oda Başkanımız da ilçe müftümüze <laughs> ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ellerini çok çabuk tuttular. <laughs> Bu salonun ilk programını bunlar yaptılar. Ne güzel, ne mutlu. Biz dokuz yıldan beri siz değerli hemşehrilerimize, Göksun ilçe halkına güzel hizmetler yapmayı, iyi yatırımlar yapmayı, rahat bir hayat sunmayı hedefleyerek bu hedef doğrultusunda koşturduk. Hep birlikte koşturduk. Tüm kurumlarla birlikte koşturduk. Buradan birim amirlerimizi, kurum amirlerimizi tebrik ediyorum. Bize her alanda yardımcı oldular, arkadaşlık yaptılar, proje eşleştirdik, birlikte projeler ürettik. Hep beraber bir sonuca doğru ilerliyoruz. Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın sunumundan şunu anladım. Biz belki fark etmiyoruz ilçemizin içinde yaşarken ama dışarıdan gelen insanlar ilçemizin geliştiğini, değiştiğini ve dönüştüğünü ifade ediyorlar. Biz de bundan gurur duyuyoruz ki Esnaf Oda Başkanlığımızın sunumu da bunu bir kez daha bize gösterdi. Kendilerini tüm yönetim olarak kutluyorum. Değerli hemşehrilerim, biz Göksun'umuzu iki bin on dört yılında teslim aldığımızda önümüzde çok büyük sorunların olduğunu gördük. Bu sorunları önce öncelik sıralaması yapmak suretiyle bir bir çözmeye gayret ettik. Her gün insan sağlığını tehdit eden bir çöp furyamız vardı. Atık. Önce bundan kurtarmak için mücadele yaptık. iki bin on beş yılı itibariyle Mayıs ayında sloganımız Göksun'da atıklar doğayla buluşmayacaktı ve buluşturmadık. O günden bugüne her gün ilçemizin atığı Kahramanmaraş dönüşüm tesislerine taşınmakta. İki, bu ilçeyi çok ciddi tehdit altında tutan Göksu Çayı adeta ilçemizi tehdit eder halde akıyordu ve su, akarsu demeye bin şahit gerekti. Orada da şöyle bir cümle kullanmıştık. Önce suyu temizleyeceğiz, akarsuyu, sonra resmimizi göreceğiz, arkasından balıklarımızı yeniden göreceğiz demiştik. Allah'a hamdolsun bunların hepsi bir bir yerine getirdiğimiz ve verdiğimiz sözlerin yerine gelmesiyle mutlu olduğumuz hizmetlerimizdi. Bunları niye söylüyorum? Bunları hatırlatmak istiyorum. Nereden nereye geldiğimizi ifade etmek istiyorum. Neden? Göksun'umuz bin dokuz yüz yedi yılında Cumhuriyet'ten önce ilçe olmuş bir yerleşim yeri olmasına rağmen Henüz daha bir belediye hizmet binamız yok idi. Ben benden önceki belediye başkanlarımın hepsine her programda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. O günün yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Çünkü herkes içinde bulunduğu şartlara göre hizmet ve yatırım üretmenin gayreti içerisinde olur. Biz önce halkımıza böyle bir alan layık gördük. Hep beraber ilçe olarak mücadele ettik ve sonunda hak ettikleri şekilde hizmet alanlarını sağlayacak altı bin metrekare kapalı alana sahip ve çevre düzenlemesiyle böyle bir ilçe binası temin ettik. Ancak bundan önce makine ekipmanımızın ve çalışan arkadaşlarımızın çalışma ortamını iyileştirmemiz gerekiyordu. Bundan önce iki bin üç yüz metrekare kapalı alanda yaptığımız depolarımız, atölyelerimiz ve makinalarımızın rahatça günlük bakımının, onarımının yapılabileceği ve her an hizmete hazır olabileceği bir ek hizmet binası yaptık. Ondan sonra bunu yaptık. Yine halkımızın çok ihtiyacı olduğu Ulu Cami'nin karşısında küçücük bir öğretmen evi adıyla isimlendirilmiş bir yer vardı. Onun yerine beş katlı bir sosyal tesis yaptık. Bunları belediye binasından önce yaptık. Neden? Çünkü onlar daha öncelikli hizmetlerimizdi. Hayvan borsamızı daha önceden belirli bir kısmı yapılmıştı. Hayvan pazarı diye adlandırılmıştı ama iki bin on beş yılı itibariyle orayı da hayvan borsası olarak ruhsatlanacak şekilde teçhiz ettik. Gerekeni yaptık ve Türkiye'de on dört tane hayvan borsası, ruhsatlı hayvan borsasından birisini Göksun'da temin ettik hemşehrilerim. Yine kısaca şunu deyip hemen sona geçeceğim çünkü program biraz uzun sürecek galiba. Her dönemin siyasetine konu olan ancak bir türlü yapılamayan sebze pazarımızın üzerinin kapatılmasıyla alakalı gerekeni yaptık ve arkasından altı bin metrekare bölgenin en büyük kapalı alanını oluşturmak suretiyle halkımızın hizmetine sunmanın onur ve gururunu yaşadık. Sevgili hemşehrilerim, pazar yerimizin en son hali bu, ilk hali de biraz önceki görüntüde işte çayır, çamur, çaylak. Ama biz bunları yaparken yorulmadık, erinmedik, gece demedik, gündüz demedik. Ekibimizle birlikte koşturduk. Halkımızın daha rahat hizmet alacağı, alışverişi yapacağı hale getirmeyi hedefledik. Hedefimize de ulaştık, bugünkü hale getirdik. Allah'a hamdolsun, bunlar güzel şeyler. Bugün içerisinde bulunduğumuz ve gururla ev sahipliği yaptığımız şu salon Kahramanmaraş'ımızda ilçeler arasında bir ilk herhalde, basıncılarımız bunu bilir. Üzerinde durduğum alan profesyonel tiyatro yapılabilecek fonksiyonellikte bir alan. Ekranımız yirmi dört metrekare dijital ekran. Burası aynı zamanda fonksiyonel bir salon. Burada Göksunlu hemşerilerimiz, öğrencilerimiz sosyal ve kültürel programlarının yanı sıra sinema gösterilerini de buradan izlemeye devam edecekler. Bu alan iki bin üç yüz metrekare kapalı alan. Burada fitness salonu, aşağıda üç yüz metrekare kütüphanemiz. İnşallah bunların hepsi daha henüz tefrişatı ve mefruşatı yapılmış değil. Yakında bunlar da yapılacak. Kültür Bakanlığı tarafından ihalesi yapıldı. Allah nasip ederse biraz acele ettik ama en azından burayı kullanalım dedik. Çünkü biz çok uzun yıllardan beri hasrettik böyle salona. Sizleri böyle nezih ortamda programlarla buluşturmaya çok hasrettik. Tabii hemşehrilerim, sadece bu salonu yapmadık. Bu alanda yine voleybol sahası, basketbol sahası, futbol sahası, tenis kortu ve yüzme havuzu. Yüzme havuzumuzu ilçe spor müdürlüğümüzle birlikte üç yüz öğrenci, geçen yıl üç yüz öğrenci de bu yıl olmak kaydıyla altı yüz tane evladımıza, çocuklarımıza yüzme öğrettik, yüzme kursu verdik. Doğru mu müdürüm? Bunlar Göksun'da yüz yılın projeleri olarak değerlendiriyoruz biz. Allah'ın izniyle bu projelerimizi süratle yapmaya devam edeceğiz. İşte burası bizim havuzumuz. Bunları söylediğimiz zaman bazı insanlar inanmakta güçlük çekebilir. Ama o iki bin üç yüz metrekare alanda özellikle hanım kardeşlerimizin istihdamına yönelik atölye açtık. Şu anda belki hanım kardeşlerimizin bir kısmı dahi bilmiyor. yedi yıldan beri Göksun Belediye Hizmet Binası, ek hizmet binasının üstünde bin beş yüz metrekare kapalı alanda elli tane hanım kardeşim hem ev ekonomisine katkı, hem ilçe ekonomisine katkı, hem de üretim yaparak Almanya'ya ihracat yapılıyor, ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Bunların hepsi dokuz yıl önce bizim bu halkımıza, Göksun halkımıza verdiğimiz sözlerdi. Hatırlarsanız kitapçıklarımız vardı. Bu proje kitapçıklarımızın her iki dönemde de halkımıza dağıttık. Bir incelerseniz de göreceksiniz ki Allah'ın izniyle biz bunun yüzde doksan sekizini verdiğimiz sözlerin yerine getirmiş olmanın gururunu hep beraber yaşıyoruz.
Şimdi bunları yaparken yeterli olmadığını da biliyoruz. Yine Kanal Göksun projesi ile isimlendirdiğimiz belediyemizin önünden geçen yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve dinlenme alanlarının yarısının asfaltını da yapmak suretiyle altyapısıyla birlikte bitirdik. Sadece üst yapısı kaldı. Yarısı işte burası. Eski Kahramanmaraş yolu üzerindeki Törbüzek Köprüsü'nden şehir merkezine kadar ki olan kısmı, gördüğünüz siyah asfaltlı kısmı şu anda yürüyüşe, bisiklet sürmeye ve dinlenmeye hazır hale getirilmek üzere altyapı çalışmaları bitmiş durumda. Ayrıca Kayseri yolundan sonraki kısmı iki kilometre halkımız tarafından Nebi'nin Oğlu Pınarı diye bilinen alanın da altyapısını bitirdik. İnşallah en kısa sürede üst yapısını da tamamlayarak Göksun'umuza beş kilometrelik bir yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve dinlenme alanı hem de akarsu eşliğinde, birliğinde devam ederek bir prestij alanı da kazandırmış olmanın mutluluğunu hep beraber yaşayacağız. Değerli hemşehrilerim, eğitim alanında ne yaptık? Eğitim alanında Sayın Milli Eğitim Müdürümüzü de tebrik ediyorum buradan. Bundan öncekileri de emeği geçmiş herkesi de. Biz on iki tane halı saha yaptık. Arkasından eğitime destek anlamında göreve geldiğimiz günden bugüne her yıl bin tane ilkokul bire başlayan öğrencilerimize karınca kadar ince çam sakızı, çoban armağanı eğitim seti hediye etmeye gayret ettik. Bununla kalmadık. Okullarımızda, kütüphanelerdeki eksik kitapları tamamlamaya gayret gösterdik. Yine eğitimcilerimizle birlikte. Bununla kalmadık. Geçen yıl itibariyle üç deneme yaptırdık. Finansmanını belediyemiz sağlamak kaydıyla eğitimde yüzde yirmi beş eğitimin yükseldiğini, yüzdelik olarak fayda sağladığını tespit etmemizin sonucunda bu yıl yine milli eğitimle protokol yaparak yüz küsür milyon finansman sağlayarak sekiz deneme yaptırdık. İl birincisi olduk. Allah razı olsun. Eğitimcileri buradan kutluyorum. Sağ olsunlar. Bu defa da il birincisi olan okullarımızdan üçer tane öğrencimizi, başarılı öğrencileri seçerek daha önceki süreçte pandemiden önce iki yüz kırk üç öğrenciyi Çanakkale'ye göndermiştik belediye olarak. Bu defa da seksen doksana yakında herhalde zannediyorum öğrencilerimizi gece saat ikide Çanakkale'ye uğurladık. Gitti, gezdiler, geldiler çünkü hak ettiler. Biz eğitimci belediye olmaya gayret ediyoruz. Üretici belediye olmaya gayret ediyoruz. İstihdamcı belediye olmaya gayret ediyoruz.
Konut alanında gerekeni yapıyoruz. üç yüz yetmiş altı konut TOKİ'den çıktı ve bitti. İnşallah önümüzdeki günlerde hak sahiplerine teslim edilecek. Bunu da takip ediyoruz. Bu yıl iki yüz konut daha bize e, ayrıldı. iki yüz konut da devam edecek. Şimdi değerli hemşehrilerim, bunları uzatıyorum ama kusura bakmayın. E, söylemekte yarar var. Siz bilmezseniz başkaları bilmiyor. Hepimiz beraber birlikte ne yapıldığını görürsek, ne yaptınız diyenlere bir şeyler söyleme imkanımız olur diye düşünüyorum. Bununla kalmadık. bir milyon iki yüz elli bin metrekare kilit parke taş döşedik. Biz yetmiş üç mahalle yüz iki mezradan ibaret bin dokuz yüz kırk bir kilometre karenin içerisinde yüz yetmiş iki farklı yerleşim yerinden oluşan bir ilçeyiz. İlçe merkezi bin üç yüz kırk rakım olmak kaydıyla bizim bu yerleşkelerdeki insanlara hizmet edebilmemiz için zaman zaman bin sekiz yüz elli rakımlı yerleşkelerde mücadele ettiğimiz, kar mücadelesi verdiğimiz alanların bulunduğunu da unutmuyoruz. bir milyon kar mücadelesiyle ilgili bizim belki diğer ilçelerde olmayan fazla bir bütçe harcamalarımız oluyor. Ama bu bizim zorumuza gitmiyor. Neden? Çünkü bizim coğrafyamız hiçbir ilçede olmayan, Kahramanmaraş'ın diğer ilçelerinde olmayan güzellikte bir coğrafyamız var. Yayla kentiz. Yaz aylarında nüfusumuzun sayılı ve kayıtlı olanı elli iki bin iki yüz elli. Ama her zaman en az yaşayan sayısı yetmiş bin. Yaz nüfusumuz yüz yirmi bin. Sağlık nüfusumuz yüz seksen bin. Biz bunları hepsini tespit ediyoruz ve bu nüfusa da yılın farklı aylarında eksiksiz hizmet etme gayretinde oluyoruz. Artı üretici belediye anlamında, bakın burası belediyeye ait yirmi dönümlük bir alan. Burada elektrik üretiyoruz. Geçen yıl yirmi Ağustos'tan bu yana her ay bir megawatt üzerinden devlete elektrik satıyoruz. İlçemizin bütçesine katkı sağlıyoruz. Yani devletten gelenle belediye hizmetleri yapmaya gayret etmiyoruz. Öz gelirlerimizi artırarak daha güzel, daha üstün hizmetleri yapmaya gayret ediyoruz. Bugün buraya gelmeden önce mesire alanındaydım. Alparslan Türkeş mesire alanında. Şu anda hidrolik, hidroelektrik santrali kurmanın peşindeyiz. İnşallah onu da kurduğumuzda bunun getirdiği gelirin iki katını getirecek. Geçen ay itibariyle altı yüz bin liraydı.
Elektrik gelirimiz bu ay dört yüz elli olmuş. Havanın güneşlenmesiyle alakalı iniş çıkış olabiliyor. Ama olsun, göl yerinde su eksik olmuyor. Her zaman gelen mutlaka bizim için değer ifade ediyor. Bunları da yaparken şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii ki biz bunları bu devletin, bu ülkenin, bu hükümetin gücüyle yapıyoruz. Başında biziz, koşturuyoruz ki bu sözü vermişiz. Allah'a hamdolsun. Kısacası Göksun'umuza daha güzel hizmetler hep beraber yapacağız. Bir gençlik merkezi yapacağız. Şu anda projesi var. Bir kere ihaleye çıktık. İhaleye giren olmadı. Şimdi bir daha çıkıyoruz. Onu da Karlık mevkiine yapıyoruz. Arkasından bir de yarı olimpik yüzme havuzu yapacağız inşallah. Fakat bu arada kabı olmayanın kazancı olmaz deyiminden hareketle e bizim başımız kaymakamlık. İlçede idarenin başı kaymakamlık. Bizim bir de kaymakamlık binasına ihtiyacımız var. İnşallah Sayın Kaymakamımla birlikte yer teminini yapıp oradan hizmet alımlarını da sizlerin layık olduğu şekilde sağlamaya gayret edeceğiz. Biz birlikte güçlüyüz. İlçemizde tüm ekibimizle birlikte çalışırsak güzel hizmetler üretiyoruz. Bu hizmetleri, yatırımları sizlere yapma sürecinde bize yardımcı olan herkese ayrı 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 şükranlarımı arz ederken belediye ekibimi de unutmuyorum. Onlara da çok